Abi aradım mı? Ya bizi biraz çek ha. Fatih abi de çek, ben de çek. Karışma karışma. Videoda zaten ha.
Fatih abi.
İrfan amcayı gö yo- yolla ya Fatih abi.
Yok yok ya.
Vallahi yolla yolla.
Yok yok ama ya.
Niye?
Göbeğe bağlı.
Göbek Serhat. Var mı
Ulan
<laughs> Kaç oda
göbek?
nerede bu gibi?
abi, kaç oda?
Teyze başlamış ya.
Üç oda, üç artı bir.
<laughs>
Balkon.
Sobayı tutmuş dergi ters almış kovan dergini.
Öyle mi?
Gel, delik arkana. Hava almıyor, soba niye yanmıyor?
Ben de dedim ben bakım yanmıyor sabahtan beri.
Sana bilemem ama bir de gerek ya.
He abi.
Camı niye açtınız?
<laughs> Direkt hava gelsin.
Mahmut'un, Mahmut'un meşeleri. Adamın anasını.
Ama patatese bak patatese.
Ha dedim daha olur ha. Yarım saat sonra.
Biraz şey yapsan iyi daha.
Ne?
Yarım saat sonra olur.
Ya,
Dergini açsan iyi daha.
ya tamam bulan delik delik delik. Delik delik.
Ya Serhat ya. Sana hayırlı bir şey yok zaten.
Nasıl güzel çıkıyor mu?
Telefon güzel. Telefon bu ne ya bu? iPhone on üç.
Valla on üç ay on üç. Ya on iki ya on üç. on üç olması lazım ya.
Yükseltmek lazım. on altıya çıkmak lazım.
Ha nerede orada para? Krip, kripto da lazım olur.
yüz milyar.
Sen sobayı yaparken genelde külünü dökelim, sobayı dökelim külünü.
yüz milyar. Ya abi kül yok da da oldu ha.
Ya ne kül yoktu ya.
Niye?
Sabahtan beri yakıyor odun kalmadı Allah'a seversen.
Abi şeyi de çek ha. Mut,
Ne?
mutfağı çek. Hatıra kalsın.
He. Dur gezek.
Ha suya kalmışsınız.
He abi fareler gezdi.
He?
<laughs> Fareler gezdi.
Allah seversen.
<laughs> Ya dedim buradan fareler geldi. Kapatın oraları. <laughs> Geldim baktım kapatmışlar.
Ya beklememişler.
Ya buradan soğuk geliyor.
Aldım seni.
Bak oğlum da. Soğuk o.
He ya.
Vay baba. Vallahi dur burada bir oturalım.
He otur, otur valla. Orada değil değil.
He?
O koltuk kırıktır ha.
Niye? La buranın camı açık Serhat herhalde ya.
Yo yo soğuktur ha bura.
Nereden geliyorsun?
Soğuk.
Felaket bir soğuk var burada ya. Baksana.
Açık mı?
Oturmuyor.
Oturmuyor, oturmuyor.
Oo, paşa koltuğuna geç. <laughs>
Yok ya ora. Kemal Ağa'nın yeri ya.
Cuma abi en son hiç oturmuş mu oraya?
Ya Allah'ın seversen.
<laughs> Vallahi.
Ya burada baba, burada oturan adam vali gibi olması lazım. Baksana.
Ha valla.
Vallahi hani Polat Alemdar'ın şeyi gibi ha, makamı gibi ha.
Bir de orada led ışık olacak.
He?
Led ışık.
Aynen.
Heh. Bir de bu garibimin yerine bak. Dedim Mahmut abi o ne? Dedi, <laughs> dedim o ne?
Flüt çalıyor ya.
Flüt çalıyor oraya koymuşsun.
Ama güzel bir resim ha.
He.
Güzel ama yamuk duruyor. Mahmut abinin yeri hepsinden güzel ya.
He valla.
Baksana şu masaya. Bak bu masa var ya sen.
Rahmetli Erol'un yeri.
Dünyada böyle bir masa yok dünyada. Dünyada böyle bir masa yok.
Gerek insan yapar.
Keşke orayı öne alaydı ya.
Ha?
Orası öndü.
Fark etmiyor, hepsi aynı ha.
Tamam da orası tamam çevirse burası öne gel.
Oradan oraya da alsa aynı.
Önden geçer.
Aynı abi aynı abi. Fark eden bir şey yok ha.
Ha burada da bir şey.
Allah burayı ya.
Bu güzel.
Hmm. Fark eden bir şey yok abi.